Kanser genetik değil, beyin hastalıkları genetik değil, Alzheimer da genetik değil. Bunlar genetik diye sizi korkutuyorlar, korkmayın. Korkutarak iş yapılmaz. Bunları başlatan sebepleri ben anlatıyorum. Bunlardan uzak durduğunuz zaman düzeliyorsunuz. Kanser de dahil. Kanser de önemli bir hastalık değil. Kanser de grip gibi bir hastalık. Vücudun bağışıklık sistemini çöktüğünü gösteren bir şey. Bağışıklık sistemini neler çökertiyor? Başta sigara, dumanlar, yanlış beslenme, şeker, ekmek, modern buğdaydan yapılan şimdiki ekmekler.
O zaman kanser grip gibi bir hastalık, kanser önemli bir hastalık değil dediniz.
E, tabii ki değil.
Neden bu kadar çok insan ölüyor kanserden?
Kanser öldürmüyor. Kanser ilaçları öldürüyor. Farkında mısınız?
Yani kemoterapiler.
Kemoterapi öldürüyor. Bunu bütün dünya kabul etti artık. Şimdi onkologlar bana saldıracaklar ama kanser öldürmez. Kanser ilaçları öldürüyor. Bunu onkologlar da söylüyor.
Sağlıklı beslenmeyle kanseri de yenebilir miyiz?
Tabii ki kitapta yazıldı. Ben benim kitabımda da var. Alıp okusunlar. Trans yağlar kanser yapar. Şeker kanser yapar. Mesela şeker hastalarının yüzde sekseni doksanı kanser oluyor. Çünkü bağışıklık sistemi çöküyor. Trans yağlar bütün hücreleri bozuyor. Bozuk yağlar. Riviera da buna dahil. Bunu önleyen de soğuk sıkım zeytinyağı. Buttan alacaksınız. Soğuk sıkım. İlaçlanmamış olacak. Laboratuvarda yapılan araştırmalar gösterdi. Soğuk sıkım, ekstra virgin olan zeytinyağı kanser hücrelerini öldürüyor.